Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Ya, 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 yanlışlarla karşılaştım do, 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 doğrularla yaşarken. Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken. Hayat bazen olumsuz kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı kalmadım hiç sorunsuz. Neyse ne bunlar önemsiz bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık sadece tek resmi var.
Amına koydum çocukları. Dördünüzü tek başıma düşürdüm lan. Bu kadar mı eziksiniz amına koyayım? Kapatın lan ekibi. Amına koyduğumun evlatları. Oğlum harbi geri zekalı lan bunlar. Ezikler amına koyayım. O enayi. Şimdi beyler, iyi de değildiniz, yeterli de değildiniz. Gücünüz bana yetmez.
Doğrularla yaşarken.
Alo. Dağdan indim kovdum bağdan. Üstümde çift silahtan fazlası var, bir bakışta çözemezsin. Amcık ağzın boş açılır, yiyeceğim sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme çocuk, ben sikmeden ölemezsin.
Oo bırak
Bir teslimat Hamzam yaşatır festival, bu mermilerden resital. Ne derlerse desinler, adamlığında testi var. Gönderdim bak dereye, elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerin.
İn lan aşağı, anasını siktim çocuğu.
Bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim bir daha evinden otuz üç on tüm işleri.
Aslanım.
Aynen sen de biz gibisin, bırakın da bu işleri. Bu işleri bırakın da. Yanlışlara ateş ettim memurlardan kaçarken.
Hayır hayır, biz P D'den kaçmıyoruz, onlar yerde. Lan amına koyduklarım, anca vurdunuz lan beni. Tek başımayım, tek başıma anasını. Lan amına koydum öyle, senin ananı sikerim lan. Amına koydumun çocuğu, beni vuramadınız lan. Lan üç dört kişi anca beni vurdunuz lan, amına koydum salakları. üç dört kişi beni vuramadınız lan. üç dört kişi beni vuramadınız lan amına koyayım. İkidir tek başıma geliyorum vuruyorum lan sizi. Oğlum bu kadar ezik olmayın lan, kapatın lan o P D ekibini. Amına koydumun ezikleri. Te ekibim yok lan, tek başıma size karşı savaşıyorum lan. Oğlum bu kadar eziksiniz lan, bu kadar eziksiniz. Tek başıma sizi vuruyorum lan. Lan amına koydumun pedi, konuşma konuşma. Döl orospu evladı. Oğlum bak senin o hexside'ini bulursam ananı sikerim, amına koydumun dölü. Amına koydumun dölü. Senin hexside'ini bulursam ananı sikerim. Ped orospu çocuğu. Lan döl. Ped almışsın lan, ped almadan V L alamıyorsun lan. Ped almadan V L alamıyorsun lan, ped almadan. Oğlum eziksin lan, dölsün lan, terk et lan burayı.
Hı. Lan anasını bacısını sikeyim. Az önce laf etmesini biliyordun. Amına koydum çocuğu. Ne oldu? Ya laf ediyorsunuz, düşüyorsunuz amına. Evet arkadaşlar, bugün illegal legal fark etmeksizin nasıl ekip sikilir, ekip kapatılır onu gösterdim. Ee, tek başıma yaptım bunları. Zaten hep tek başıma giriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.